Herkese merhaba, ben Koray. Bugün sizlerle beraber söz vermiş olduğum gibi 3500 beğeni de demiştim bu arada arkadaşlar. O yüzden hemen şuradan hemen i butonundan 3500 beğeni yapalım. Yoksa kadroya gelen oyuncular kadrodan gidebilir. Bir tane 103 gen, bir tane de 99 gen, ama hem oyunun en iyi kalecisini alacağız hem de bir tane 103 gen oyuncu alacağız. Gerçekten efsane transferler yapacağız bugün sizlerle beraber. Bu videoyu da eğer 2000 beğeniyi geçersek saat 18.00'a kadar çok güzel bir canlı yayında final bölümü yapacağız. Bütün coins'i ne var ne yok harcayacağız. Takıma muazzam geliştirme yapacağız. Takımın son hali final bölümü olacak. 18.00'da Nimo TV'de canlı yayında yapacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi chat'in size selamı ver. Canlı yayında yapıyorum ben zaten şu anda ama çok aşırı aktiflik yok. Ama bugün 18.00'da hepinizi bekliyorum. Final bölümü bu kadar izlediniz izlediniz. Final bölümünü canlı izlemek istemez misiniz? 16 Temmuz'da yayınlanacak final bölümü ama şu anda bugün canlı yayında izleyebilirsiniz. Eğer 2000 beğeniyi geçersek, 5 saat içinde geçersek 2000 beğeniyi 18.00'da final bölümü gelecek arkadaşlar. Bundan da emin olabilirsiniz. O yüzden like atmayı da unutmayın. Haydi o zaman transferlerimizi yapalım ve videoya başlayalım. Bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. Haydi videoya başlıyoruz. Arkadaşlar gözükemeyenler olmuş olduğu için şu anda biraz daha göstereyim. Yani videoda çıkmak istediler. Bir sonraki videoya da çıkmak için Nimo TV'ye yayına gel, sen de çık. Nimo TV'nin linki açıklamada arkadaşlar. Nimo TV indiriyorsunuz, Koray yazıyorsunuz. En üstte zaten biz çıkıyoruz. Bu kadar basit yani. Eğer 2000 beğeniyi geçersek final bölümünü yapacağız ki geçeriz arkadaşlar. Çok rahat geçeriz 2000 beğeniyi saat 18.00'a kadar. Gördüğünüz gibi çıkamayan kişiler şu anda yorum yapıyor ve çıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber yükselmeye geçiyoruz. Haydi bakalım gel yükseltmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi hesabımız 123 gen. Bakalım bu bölümde kaç gen olacağız ama asıl gen yükseltmeyi bu akşam 18.00'da eğer 2000 beğeni gelirse canlı yayında yapacağız. Haberiniz olsun yani, gerçekten fişek bomba bir yayın olacak. Şu anda MO'muzu ve kalecimizi değiştireceğiz. Akşam canlı yayında neleri değiştirelim? Muhtemelen sağ kanat ve stoper diyeceksiniz siz ama sol bek falan da diyebilirsiniz. Neleri değiştirelim, ne yapalım? Yorumlara yazın. En beğenilen yorumları yapacağım. 6'ya kadar bütün yorumları yazın arkadaşlar ve 6'ya kadar like atmayı unutmayın dediğim gibi. Haydi bakalım arkadaşlar, o zaman hızlı bir şekilde, muazzam bir şekilde ilk transferimizi alalım. Oyunun en ama en iyi kalecisi 99 gen arkadaşlar. FIFA Renders'daki özellikler olarak bak, oyun içi demiyorum, oyun içi çünkü ben bugün oynadım bayağı. Yani hepsi zorluyor, ayrı bir zorluğu var hepsinin. Mesela arkadaşlar Alisson'a plase atmak zor, düz şutları kolay yiyor. Ve Oblak genel olarak ortalama bir kaleci ama yani genel olarak hepsi garip. Bu arada Hüseyin Efe bağış göndermiş, çok teşekkürler. Bir okuyalım abi 2 dakika bakalım. Gençler kanala abone olmayı unutmayın. Videoya selamlar, videoya like atmayı unutmayın. Hüseyin Efe eyvallah kardeşim benim, sağ olasın, teşekkürler. Videonun başlamasını bekliyordu başlatmak için. Nimo'dan bana bağış atan Hüseyin Efe'ye çok teşekkür ediyorum. Eyvallah canım benim, sağ olasın. 30,5 milyon arkadaşlar, 30,5 milyon coins var.
Bakalım abi 30,5, tam 30,5 milyon coins zaten. 30 milyon 465 bine Oblak'ı şu anda transfer ettik. Ve şimdi Oblak'ı kadroya koyuyorum. Dediğim gibi yayın Nimo TV'de, Nimo TV'yi indiriyorsunuz. Koray yazıyorsunuz, en üstte çıkıyorum. Sonra yayına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Takip ede basın, olay bitiyor zaten. Bu arada Sommer'i falan satacağız. Oradan da coins gelecek. Bu akşam bayağı bir coins harcayabiliriz arkadaşlar. Sadece 2000 beğeni atın. Artık coins sınırsız demiştim zaten. Söylemiştim size, söz vermiştim arkadaşlar. Hatta derece yükseltmesi de yapacağım. Derece yükseltmesi de yapayım Oblak arkadaşlar. Ama kaleci olduğu için yapamayabiliriz. Durun. Şu anda kaleci olduğu için yapamayabiliriz. Gerek yok arkadaşlar. Bir sadece derece transferi yapılmış olsun. Ve şimdi arkadaşlar oyunda bana göre en iyi MO ki test edeceğim arkadaşlar. Ben MO'ları gerçekten hiç beğenmem. Yani muhtemelen bunu da beğenmeyeceğim ama bir test edeceğim arkadaşlar. İzleyin canlı canlı bakalım. Hani testimde beğeneceğim mi beğenmeyeceğim mi bunu beraber görelim. Şöyle 103 diyelim abi Modric'e. Buradan da bir 103 gen diyelim hemen. Arama diyelim bakalım. Luka Modric 60 milyon coins. Oğlum bu adam hayvan gibi coins'e sahip. Gerçekten yani bayağı pahalı. 60 milyon yazıyorum. Çıkacak mı? Çıkmayabilir 60 milyona. Çıktı 57 milyon. Oha! Oha abi 3 milyon coins kar ettik. 10 milyon sonlardan gelecek. Akşam 117 milyon coins harcayacağız. Sırf gen yükseltme için sadece. İnanılmaz arkadaşlar. Gerçekten çok inanılmaz şeyler yapacağız. Bunun için gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Hemen girelim arkadaşlar buraya. Modric'in genine de böyle bir basacağız ama önce bir çalıştır diyelim. Çalıştır diyelim. Derece transfer diyelim. Hemen Zidane'ı şöyle bir bastık arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Birkaç rating oldu. 124 olabildik mi arkadaşlar? Ona bir bakalım yani. 124 gen olabildik mi şu anda? Onu bir görelim. Onu bir görelim bakalım. 124 olabilecek miyiz? Ona bir bakalım. Bu arada arkadaşlar şu anda videoyu burada keseceğim. Zidane'ı basayım mı Emirhan bu arada? Yoruma yaz. Zidane'ı basayım mı bir adama? Onu da yoruma yaz hızlı bir şekilde. Modric'e Zidane'ı basabilir miyiz bilmiyorum. Arkadaşlar bahisin kapanmasına 10 saniye falan katmış. 125'ten olabilecek miyim diyorum. Bak 124 bile hala olmamışız. Yani imkansız gibi bir şey. Onu da söyleyeyim yani imkansız ötesinde bir durum. Evet arkadaşlar şu anda iki yönlü olayımıza giriyoruz. 600 bin coins veriyoruz ve iki yönlü yükselttik ve 1 milyon daha verip 14'e yükselteceğim arkadaşlar. Belki iki yönlü MO da alabiliriz şu anda. Bir tane daha MO'muz var, Luis Alberto biliyorsunuz. Ama akşam onu satıp bir videoda 150 milyon coins harcayabiliriz. MO'yu da değiştirebiliriz, onu da söyleyeyim, Luis Alberto yerine. Bunların hepsine siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Yani sizlerin kararları doğrultusunda olacak. Bu arada şu anda 124 gen olduk. Hemen arkadaşlar Hakan Çalhanoğlu'ya giriyorum. Derece yükseltme yapıyoruz. Bakalım arkadaşlar 125 gen olabilecek miyim? Ki 125 gen olmamız aslında an meselesi. Ama çok az bir farklı olamayacağız veya olabileceğiz. Sadece bir derece etkileyecek arkadaşlar. Bakalım dereceleri yükseltebildiğim kadar yükseltiyorum ama dediğim gibi sadece bir derece etkileyecek. Hemen şöyle buraya da giriyorum. Derece yükseltme diyorum ve Falcao'yu da basıyorum arkadaşlar. Bunlar en ucuz aldığım oyuncular sırasıyla. Robertson'a da bastık ama fark etmez. Akşam Robertson'ı da değiştirebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi akşam Videoda hangilerini değiştirelim? Kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın, yorumlarınız çok önemli. Okuyorum hepsini. Yayında da yorumlarınıza bakacağım. Yayındaki yorumlara ve Nimo'daki. Şu an bütün dereceleri ve her şeyi yükselttik ve takım 124 gen. Ben arkadaşlar şu anda son anda zaten biliyorsunuz 124 gen olduğum için hani bu adam bize 10 gen yükseltemiyorsa hiçbir işe yaramaz. Yani şu anda Luis Alberto'yu bu adam bastığımız takdirde 110 gen yapmıyorsa hiçbir işe yaramaz ki 102 gen bile yapmıyor. 102 gen olur en fazla ama tabii ki arkadaşlar takım 125 gen olması o şekilde de imkansız. Akşam tabii Luis Alberto yerine kimi alacağız bilmiyorum ama aldığımız oyuncuya muhtemelen Zidane'ı da basacağız. Çok heyecanlıyım gerçekten. 115 milyon coins en az bütçemiz olacak. Dediğim gibi sağ kanat muhtemelen %99 değişecek sağ kanat. Stoper ve sol bek de değişecek. Akşam canlı yayın 18.00'da kesinlikle gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen bir arkadaşlar Atlantis'te eğer enerji bıraktıysa bize neydi onun adı? Abi Emirhan'ın adını unuttum. Emirhan bize eğer enerji bıraktıysa arkadaşlar bir Atlantis'te karşı atak maçı oynayalım son kez. Ve aynen bir tane karşı atak maçına girebilme hakkımız var. Hatta iki tane var ama ben bir tane gireceğim tabii videoda. Bakalım dur. Dur bakalım. Modric'e top gelmesini istiyorum ama Lewandowski'ye falan geliyor. Neyse geçen bölüm Lewandowski'yi çok test edebilmiş miydik bilmiyorum ama edebilmiştik sanırım ama neyse. Oha bir dakika lan, gol atamadım anasını satayım bir türlü. Lewandowski sen bir tane gol at. Abi ben öne geçeyim. İki farklı falan öne geçeyim bir. Sonra Modric'i test etmemiz lazım ama Modric'e top gelmiyor. Modric bir tane top gelebilir mi sana kardeşim ya? Tamam, Lukaku ile de gol attım. Artık Modric'i bulacağız abi. Artık adam bize 3 fark açmışız zaten. Sıkıntı yok. Abi Hakan Çalhanoğlu geri geri koş kardeşim. Modric'e gelene kadar. Modric al topu abi. Aynen şu an Luka Modric. 103 iken Modric. 2 yönlü 14'te boost'a sahip arkadaşlar. Luka Modric. Allah'ım çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Modric bir daha alır mısın topu? Oblak da gol yemiyor herhalde abi. Modric alamadı topu bu arada. Hakan Çalhanoğlu bir şut çek bakalım. Hakan Çalhanoğlu da voley vurdu. Gerçekten inanılmaz. Bakalım bir daha Modric'le buluşturabilecek miyiz topu? Bir kere gördük zaten arkadaşlar. Bakalım bir daha görebilecek miyiz? Test etme amaçlı istiyorum Modric'e gelmesi topun ama Modric hata gelmedi. Ben de Modric'e topu götürdüm. Bakalım buradan gol atabilecek miyiz Modric'le? Luka Modric. Luka Modric. Abi yapma ya. Offside oldu. Şansa bak. Hakan Çalhanoğlu kullanıyor tabii frikiyi. Bu doğal arkadaşlar. Doğal olarak Hakan Çalhanoğlu kullanıyor. Abi Modric neredesin ya? Aga Modric neredesin aga? Arkadaşlar biz Modric'i bulana kadar maç bitti anasını satayım. Robertson. Oo Modric kayıp. Modric kayıplara karışmış. Abi maç bitti ya. Maçı bitirmesen olurdu. Son bir çalım attık Modric'le. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi maç finished abi. Maç bitti. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle beraber final öncesi 1 milyon coinslik paket açılımı yapacağım. Tam 1 milyon coinslik paket açılımı yapacağım. Kadronun son halini bir göstereyim. Videonun sonunda 1 milyon coinslik paket açılımı yapıp videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadronun son hali bu şekilde. Tabii ki Sterling'in, Acerbi'nin, Robertson'ın değişmesi gerekiyor. Belki Luis Alberto da değişebilir, bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şu anda 1 milyon coinslik paket açılımı yapıp videonun sonuna geleceğiz. Bakalım 1 milyon coinslik açtığımız paketlerin içinden ne gelecek? Güzel bir şeyler gelse vallahi fena olmaz. Gerçekten güzel olur.
Haydi bakalım 1 milyon coins harcayacağız paketlere. Bakalım paketlerden güzel bir şeyler dediğim gibi gelecek mi? Gelsin abi. En az 2 elit bekliyorum abi. En az 2 elit bekliyorum. Carvajal falan çıkarsa bu arada onlar çok pahalı. Real Madrid oyuncuları falan gerçekten pahalı oluyor. Abi en yüksek 71 çıktı. Bu ne ya? Hadi abi bir Hazard, bir De Bruyne, bir Oblak bir şey ver. Tam 1 milyon harcıyoruz sadece paketleri abi. Emirhan bana çok kızacak ama olsun. Emirhan kızmaz abi. Emirhan bir şey demez. Hadi bakalım oyuncu destesi gel buraya. Bronz oyuncu Parisa, Pritchard, Alakoç. Aha 76 geldi lan. Hadi. Vallahi elit geldi. Felipe tamam güzel abi. 2 elit demiştim. Bakalım ilk eliti çıkardık. 2 tane daha elit gelecek. Bakalım bu elitlerden ne gelecek arkadaşlar. Oyuncu destesi açılıyor. Güzel bir şey gelirse çok sevinirim. Haydi bakalım. Bakın Nimo'yu indirmeyi unutmayın arkadaşlar. 18.00'a kadar 2000 beğeni olalım lütfen. Karaca abi hemen 76'ya yeni yükselsen güzel olurdu. Hadi abi. Hadi abicim. Hadi abicim. Evet. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Gelmedi abi. Vallahi gelmedi. Sadece bir tane elit çıkarabildik. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Şuradan YouTube kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan bu serinin bütün bölümlerini izlemek için oynatma listesine gidebilirsiniz. Şuradan da bir önceki videoya gidebilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizleri gerçekten çok seviyorum bunu. Sakın bak, sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Hoşçakalın ve adamsınız. Siz gerçekten çok kralsınız. 20 saniye tamamlansın da şu tıkladığım şeyler geçsin diye bekliyorum. Hala buraya kadar izleyip abone olmadıysan da sana yuh diyorum. Her neyse arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.